Bazen insan ilişkileri bize gördüğümüz, bildiğimiz dünyadan öte çok daha büyük bir dünyayı öğretir. Kendimizi öğretir. Ben bu cümleyi Erich Fromm'un Sevme Sanatı isimli kitabını okuduğumda ilk anlamamıştım açıkçası. Ama bir gün bir arkadaşım sessizce uzaklaşmak istediğinde, bana soru sorma dediğinde ona izin verdim ve o zaman anladım. Çünkü sevmek bazen kalmak demek değil. Sevmek saygıyla bırakmaktır aslında. Sevgi bazen bir duygudan çok bir seçimdir. Büyütmeyi, gelişmeyi, geliştirmeyi, özgür bırakmayı seçmektir. Mevlana'nın bu konuda çok güzel bir sözü var. Diyor ki Mevlana, bir şeyi düzeltmeye çalışma. Onu olduğu gibi görmeyi öğren. Sen birini değiştirmeye çalıştığında aslında ne yapıyorsun biliyor musun? Onu değil, kendini zorluyorsun, kendi huzurunu bozuyorsun. Düşünsene, birine hep nasıl olmalıydı, nasıl davranmalıydı, aslında yanlış davrandı diye yargıladığında kendi içinde de aynı savaşı veriyorsun. Ben nasıl yapmalıydım, ben nasıl davranmalıydım, nasıl olmalıydım, nasıl görünmeliydim? Oysa anlamak dediğimiz şey bazen hiçbir şey söylemeden sadece susup kalabilmektir. Viktor Frankl der ki, İnsan her durumda bir tavır seçme özgürlüğüne sahiptir. Bu söz bana hep şu tarz sahneleri hatırlatır. Anlatınca siz de anlayacaksınız. Düşünün ki trafiktesiniz ve biri sizi sinirlendirdi. Ne yapıyorsunuz? Tepki veriyorsunuz otomatik olarak. Ya da eşiniz, partneriniz, anneniz, babanız, çocuğunuz bir şey söylüyor ve siz savunmaya geçiyorsunuz hemen. Halbuki o size ters gelen o anda bir nefeslik bir boşluk var. O boşlukta seçebilirsin. Neyi seçebilirsin biliyor musun? Tepkiyi değil, anlayışı seçebilirsin. Kontrolü değil, farkındalığı seçebilirsin. Çünkü bazen ilişkilerdeki en büyük güç susabilme olgunluğudur. Ve sonra zamanla öğreniyorsun işte. Bazı ilişkiler sana sabrı öğretir. Bazıları kendine dönmeyi öğretir. İçindeki dünyayı görmeyi öğretir. Bazıları sevmeyi öğretir, bazıları bırakabilmeyi öğretir. Her temas bir iz bırakır ve her iz seni biraz daha kendine yaklaştırır. İnsan ilişkileri aslında bir ayna gibidir. O aynaya bakabilmeyi, o aynayı okuyabilmeyi görmemiz gerekir. Karşımızdakini değil, kendimizde eksik olanı gösterir o ayna. Evet, insan ilişkilerinden öğrendiklerim işte bunlar. Sevginin bir bağ değil, özgürlük hali olduğunu öğrendim. Anlamanın en derin sevgi biçimi olduğunu öğrendim. Birbirimizi anlamanın, karşılıklı anlayışın ve bazen en sessiz vedaların en büyük büyümeler olduğunu öğrendim. Peki sen hangi ilişkinde en çok neyi öğrendin?